Herkese merhaba. Elta Sanal Gerçeklik Teknoloji serimizin 4. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sanal mağazaları inceleyeceğiz. Bugünkü konumuz sanal mağazalar. Sanal mağaza aslında şöyle, sanal turun e-ticaret altyapısıyla entegrasyonunun sağlanmış hali. Yani ilk başta mağazanızın sanal turunu çıkarıyoruz. Daha sonra e-ticaret altyapınızla ürünlerinizi entegre ederek kullanıcının sanal tur içerisinde ürünün üzerine tıkladığında e, e-ticaret sitenizdeki bilgilerini çekmesini sağlıyoruz. Böylece kullanıcı sanal mağaza içerisinde ürünler hakkında bilgi edinebiliyor. Stok durumu, beden bilgisi ya da daha farklı ürün detaylarını alabiliyor. Bunun yanı sıra sepetini oluşturuyor. Tıpkı e-ticaret sitenizde yaptığı gibi seçtiği ürünlerini sepete ekleyip daha sonrasında da alışverişini tamamlayabiliyor. Kullanıcı bunu telefon, tablet, bilgisayar gibi cihazlarından yapabiliyor. Daha iyi bir deneyim isteyen kullanıcılar ise VR başlıkları kullanarak daha iyi bir deneyim sağlayabiliyor. Hızlıca bir örneği sizinle paylaşmak istiyorum. Burada gördüğümüz bir mobilya mağazası. Direkt olarak sanal turlarda karşılaştığımız gibi ses aktif edilsin mi sorusu karşıma geldi. Çünkü arka tarafta bir müzik entegrasyonu var. Sol tarafta büyük bir mağaza olduğu için e, navigasyon menüsü tasarlanmış durumda ve gerekli sitelere gidişi burada mevcut. Hızlıca böyle ilerliyorum mağaza içerisine. Mağaza içerisine girdiğimde zaten ürünler üzerindeki entegrasyonları göreceğiz. İfadesini gördüğümde direkt olarak ürünü gördüm. Burada ürün detayları aşağı doğru geldiğimde ürün açıklaması, taksit bilgileri veya farklı ürünleri de burada bize sunuyor. Sepetime ekledim. Burada gördüğünüz gibi sepetime eklendi. Sayfayı kapattım. İçeride gezmeye devam ediyorum. Hoşuma giden farklı bir ürün için bir adım daha ilerledim. Burada gördüğümüz ürüne tıkladığımda ürünün açılmasını bekliyorum. Burada ürünümüz geldi. İnternet hızıyla alakalı bir durum burası. Stoğu bitmiş ürün. Yenilediklerinde buraya ürünün stoğu tekrar düşecek. O zaman ilerleyelim. Bir ürün daha bakalım. Buradaki masayı örneğin beğendim. Burada evet masamız var. Sepetimde bir tane ürün var. Ben ikinci ürünü de sepete ekliyorum. Az önceki ürün eklediğimiz koltuk takımıydı. Buradan gelip ödeme adımına git dediğimde direkt ödememi yapıp sanal mağaza içerisinden siparişimi tamamlayabiliyorum. Bir örnek daha göstermek gerekirse burada daha önce yaptığımız bir örneğimiz perakende tarafında nasıl kullanılabiliyor? Damat Twin'le yapmış olduğumuz işbirliğinde yine mağaza içerisine girdiğimizde burada birçok örnek, daha küçük bir mağaza olduğu için direkt olarak çok fazla ürün görebiliyoruz. Ürünler de daha küçük ürünler. Yani tıkladığımda yine benzer bir şekilde ürün fiyatı, beden bilgileri, alta indiğimde detaylar, teslimat ve iade gibi bilgiler bizi karşılıyor. Burada enlemesi olmadığı için fotoğrafını göremedik ürünün.
Gördüğümüz gibi sanal mağaza aslında sanal turun entegrasyonunun yapılmış hali. Sanal mağazanın avantajları nelerdir? Kısaca bundan bahsetmek gerekirse her zaman ve her yerden fiziksel mağazanıza potansiyel müşterilerinizin gezmesini sağlıyorsunuz. Daha sonrasında kullanıcı mağazanıza geldiğinde aslında mağazanızı daha önceden gezdiği için daha bilir ve size sıcak hissediyor, daha yakın hissediyor diyebiliriz. Daha etkili ürün tanıtımı, ürünleri bir yere yerleşmiş olarak görüyor sanal mağaza içerisinde gezerken. Ayrıca e-ticaret sitenizdeki fotoğraflarını görüyor. O yüzden daha iyi bir ürün deneyimi sağlıyor. Bunun yanında biz sanal mağaza içerisine geçen hafta bahsettiğim RViewer entegrasyonunu yapabiliyoruz. Yani kullanıcı sanal mağaza içindeki ürünleri 3D olarak da görebiliyor. Bu önümüzdeki haftanın konusu olduğu için bütün entegrasyonlarımızı birleştireceğim. Çok üzerinde durmayacağım. 2 hafta sonraki sunumumuzda bu konudan da bahsediyor olacağım. Marka imajını güçlendirir. Sanal mağaza ve RViewer'da olduğu gibi ülkemizde çok yeni bir teknoloji, çok dikkat çeken bir teknoloji. Bu yüzden siz bu çalışmayı yaptığınızda marka imajı olarak güçlü bir konuma geliyorsunuz. Türkiye'nin öncülerinden oluyorsunuz diyebilirim. Veri analiziyle daha etkili pazarlama. Biz bu sanal mağaza içerisinde kimlerin nerelerde dolaştığı, hangi ürün kaç defa alışveriş yapıldığı gibi bu analizleri tutabiliyoruz. Bu yüzden mağazanızın en çok hangi bölümünde ilgi çekiyor, hangi ürünlerde daha fazla ilgi var, bunun raporlamasını size sağlayabildiğimiz için fiziksel mağazanızın da o bölümünde daha etkili gelişmeler sağlayabiliyorsunuz. E-ticaret entegrasyonu dediğim gibi e-ticarette birçok altyapıyla çalışıyoruz. Çalışamadığımız altyapılar için de gelişmeleri, geliştirmeleri sağlayabiliriz. Sizin çalışmış olduğunuz e-ticaret altyapısıyla birlikte ilerleyerek sanal mağazayı ortaya çıkarabiliriz. Sanal mağaza entegrasyonları, bunlar bildiğimiz sanal tur içerisindeki entegrasyonlar. Yani biz sanal mağaza içerisinde sadece e-ticaret ürünlerinizi değil, aynı zamanda sanal tur içerisindeki gibi diğer entegrasyonları da gerçekleştirebiliyoruz. Hızlıca üzerinden geçersem, örneğin az önceki gördüğümüz mobilya mağazasında olduğu gibi navigasyon menüsü. Mağazanız çok büyükse kullanıcının içeride gezmesi uzun ve zorlayıcı olacaksa bir navigasyon menüsü önerisinde bulunuyoruz ki kullanıcı aradığı ürüne daha hızlı ulaşabilsin. Bilgi içerikleri eklenmesi. Ürünlerin yanı sıra içeriye bilgi butonları ekleyebiliriz. Örneğin içeride sunduğunuz bir hizmet vardır. Onun için kullanıcı oraya tıkladığında o hizmet hakkında bilgi alabilir. Ya da farklı bir servis hizmetiniz vardır. O servis hizmeti hakkında bilgi alabilir gibi bilgi içerikleri ekleyebiliriz. Mağazanızın içerisinde televizyonlar ya da ekranlar vardır. Buralarda reklam filmlerinizi oynatıyorsunuzdur. Aynı şekilde sanal mağaza içerisinde de bu reklam filmlerinizin oynamasını sağlayabiliriz. Doküman entegrasyonu. Ürünler hakkında ekstra bir dokümanı vardır. Örneğin tanıtımı, montaj bilgisini veren bir doküman gibi bir doküman varsa bu dokümanı da sanal mağaza içerisine entegre edebiliriz. Kullanıcı ürünü incelerken aynı zamanda bir taraftan da dokümana da ulaşabilir. Müzik entegrasyonu az önce de gördük. Açtığımızda direkt olarak zaten arka planda müziğin çalarak mı ilerlemek istiyoruz yoksa müziği kapalı tutarak mı ilerlemek istiyoruz? Tamamen kullanıcıya sunulmuş bir atmosferini iyileştirmek için yapılmış bir entegrasyon. Sanal mağaza kullanım alanları. Sanal mağazayı yine bizim tüm ürünlerimizde olduğu gibi en etkili kullanacağımız alan web sitesi entegrasyonu. Sanal mağazayı e-ticaret sitenize entegre ederek kullanıcının e-ticaret sitenizden sanal mağazanıza geçmesini ya da sanal mağaza içerisinden e-ticarete geçmesini sağlayabiliyoruz. Bunun yanı sıra yine her zaman söylediğim gibi basılı eski nesil pazarlama organlarından kullanıcıyı dijital ortama çekmek. Çünkü yaptığımız basılı yayınların ne kadar etkili olduğunun analizini tutamıyoruz. Ama basılı yayın organlarından dijitale çektiğimizde kullanıcının nelerle ilgilendiğini, sizin nerelere giriş çıkış yaptığını takip edebildiğimiz için nerelere yatırım yapmanız gerektiğini daha etkili oluyor. Bu yüzden QR kodlarıyla işte broşürlerinize ya da değişik basılı yayın organlarınıza ekleyerek kullanıcıyı sanal mağaza içerisine çekebiliriz. Fuarlar diğer etkili kullanım yeri fuarlar bu arada. Çünkü mağazanızı birebir olarak fuara taşıyamazsınız. Belirli ürünlerinizi fuarlara götürüyorsunuz. Ama sanal mağaza ile tüm mağazanızı fuara götürebiliyorsunuz. Fuarda tabii ki touch table'la da kullanabilirsiniz. Burada öncelikli olarak biz VR başlıkları önerdik ama yani VR başlıklarının şöyle bir etkisi var. Şimdiye kadar 2 ya da 3 mağazayla beraber fuara katıldım. Bu fuarlarda gördüğüm insanlar daha VR başlıklarına çok aşina olmadığı için standınızda VR başlığını görünce hani sanal mağazanıza ilgi göstermese bile ya da sanal turunuza VR başlığı ilgi göstererek deneyimlemek istiyor. Yani burada ne oluyor? Deneyimini yaşamak istiyor. Kullanıcı eğer ilk defa VR deneyimi yaşıyorsa aklında yer ediyorsunuz. Şöyle oluyor. Ben ilk defa VR başlığını işte X firmasının sanal mağazasında ya da sanal turunda deneyimledim deyip başkalarına anlatabiliyor. Siz aslında o kişi için VR teknolojisine geçişin ilk adımı oluyorsunuz ve hiçbir zaman onun aklından silinmeyeceksiniz aslında çok VR işine girmezse kullanıcı sizi direkt farklı insanlara da söylemiş olacak. B2B satış toplantıları, satış toplantılarınızda işte sanal mağazanızı göstererek işbirliklerinde daha yenilikçi olduğunuzu, gelişime açık olduğunuzu göstererek daha güçlü işbirlikleri kurabilirsiniz. Sanal mağazalar için anlatacaklarım bu kadar da dediğim gibi zaten birçok derinine sanal tur tarafında inmiştik. Sanal mağazada sanal turların e-ticaret altyapınızla entegre edilmiş hali.
2 hafta sonraki bölümümüz artık son bölümümüz. Bütün ürünlerimizden, bütün çözümlerimizden bahsettik sizlerle. Son bölümümüzde de tüm ürünleri birbiriyle entegre etme konusundan bahsedeceğim. Detaylara o gün zaten giriyor olacağız. İşte sanal turdan RVer'ı, RVer'dan sanal mağazaya hepsi bir arada kombine bir şekilde çalıştığında bir firma için ne kadar yenilikçi bir çözüm olduğunu konuşuyor olacağız. 2 hafta sonra görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.